Mürid bir nimetle karşılaşınca mürşidimin duasıyla oldu demeli. Mürid bir nimetle karşılaşınca bunu nefsine veya herhangi bir ameline mal etmek yerine mürşidinin dua ve bereketine bağlaması güzel olur. Böylece kalp nimete değil onu verene bağlanır. Allah'a şükreder. Kendisine bu nimetin gelmesine vesile edilen, ayrıca nimet karşısında nasıl davranacağını öğreten mürşidine de teşekkür eder. Bir nimete ulaşan kimse için asıl tehlike onu kendi nefsinden bilip ben yaptım, ben çalıştım, ben kazandım diyerek gaflete düşmesidir. Elbette bütün mülk, yaratma ve nimetleri taksim Yüce Allah'a aittir. Ancak Yüce Allah'ın dünya alemindeki adeti her şeyi bir sebeple yaratmasıdır. Bu alemin ayakta durması için en büyük sebep içinde Allah'a kulluk eden, onu zikreden salih müminlerin bulunmasıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin belirttiği gibi yeryüzünde Allah, Allah diye zikredenler bulunduğu sürece kıyamet kopmayacaktır. Kıyamet dünyadaki hayatın sönmesi ve bütün hayat düzeninin bozulmasıdır. Demek ki şu anda bütün insanlık Yüce Allah'ın zikrini çeken salihlere teşekkür borçludur. Çünkü bu dünya onların yaşadığı ilahi ahlak ve çektikleri zikir sebebiyle ayakta durmaktadır. Şu hadisleri de burada hatırlatmalıyız. İnsanlar Allahu Teala'nın kulları içinden seçtiği salihlerin sebebiyle yağmura kavuşur. Onların bereketiyle müminler ilahi yardıma ulaşır. Halktan umumi azap kaldırılır. Allah bu ümmete ancak aralarındaki zayıf görünümlü salihlerin duası, namazı, orucu ve ihlası sayesinde yardım eder. İmam Rabbani Kaddesallahu sırrahu Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem varis olan ve dini hayatı canlandıran İrşad Kutbu Müceddidi tanıtırken şöyle demiştir. Müceddit öyle bir kimsedir ki ümmete gelen bütün feyiz ve maneviyat ancak onun sayesinde gelir. Onun aracılığı olmadan hiç kimseye irşad, hidayet, nur ve feyiz gelmez. Bu Allah'ın takdir ve tercihiyle böyle olmaktadır. Allahu Teala irşad kutbu yaptığı zatı vesile ederek dilediklerine pek çok faydalar ulaştırır. Bazen bundan irşad kutbu olan zatın haberi de olmaz. İşte rabıta yoluyla kendisine kalbin bağlandığı zat bu irşad kutbudur. Zaten bu yetki ve derecede olmayan kimseye rabıta yapılması yasaktır. İrşad kutbunun kim olduğunu o kimsenin irşadı gösterir. Onun veliliği ve peygamber varisi olduğu her halinden bellidir. Takva imamı olduğu güneş gibi ortadadır. Yeter ki onu gören kimse inkar gözüyle bakmasın.
Mürid elde ettiği her nimetin kendisine gelişi için bir sebep arayacaksa bu sebep onun Allah'tan gafil nefsi değildir. Elbette her şey Yüce Allah'ın sonsuz rahmeti ve iradesiyle olmaktadır. Ancak Allahu Teala kullarına göndereceği bir nimeti onların içlerinden seçtiği bir kul vasıtasıyla göndermeyi daha çok sevmektedir. Maddi ve manevi bir nimete kavuşunca yapılacak rabıta kalbi eşyaya değil Yüce Mevla'ya bağlar. Kulu şirke değil şükre götürür. Anlamadığınız bir yer veya sormak istediğiniz başka sorularınız varsa yorum yazarak sorabilir, cevaplarınızı kanala abone olarak takip edebilirsiniz.